on iki adaların kaybıyla zinhar sakın ha milli şefimiz İsmet Paşa Hazretlerinin hiçbir alakası yoktur. O piri paktır, anasından doğduğu günkü kadar temizdir, saftır, hiçbir yanlışı yoktur. Tarihimizin ilahlarındandır falan derken, çünkü bir ömür boyu tekrar ettiği söylemidir bu. Şu gafı mesela işledi. on iki adalar Lozan'da verildi falan tartışmaları gene gündeme geldiğinde dedi ki on iki adalarla ilgili bir müzakere Lozan'da yapılmadı ki Lozan'da verilmiş olsun. Doğru yapılmadı. Çünkü bizim Türk tarafı görüşmelerin birinci bölümünün son gününde karşı tarafa vermiş olduğu niyet mektubunda dedi ki sizin tez, sizin tezinizi görüşmeye ve tartışmaya gerek görmeden aynen kabul ediyoruz. Yani o zaman da tabii İsmet Paşa Hazretleri temize çıkmış oldu. Hiçbir görüşme yapılmadığı için on iki adalarla ilgili Lozan'da. Dolayısıyla Lozan'da o kafaya göre, o mantığa göre on iki adalar verilmiş diye bir şey söz konusu olamaz. Allah selamet versin diyoruz.